Merhaba çocuklar. Bugün biz nasıl oynayacağız?
Merhaba çocuklar. Bugün biz Göktuğ'la Hot Wheels engelli parkur oyunu oynayacağız. Ha, böyle Hot Wheels garajımız var. Arabalar oradan kayacak, gelecek Hot Wheels atlama parkurundan. Böyle yollardan gelecek, böyle bir yoldan geçireceğiz. Ve gelecek buradan kayıp bakalım buradan geçebilecek mi? Yarış başlasın mı Göktuğ?
Evet.
Bir, iki, üç, başla. Evet, şimdi buradan kayıyor. Uuu, zorlu yarış pistinde Hot Wheels bakalım yarışı tamamlayabilecek mi? Hadi bakalım. Uuu, evet, bu kazandı. Sırada diğer araba orada kalacak. Şimdi onlar orada kalacak. Kazananlar. Şimdi diğeri, sırada ikinci gri Hot Wheels.
Neler duyduk?
Heyecan dorukta çocuklar.
Aa, bu düşmüş.
Hadi bakalım. Şimdi oradan kayacak Hot Wheels ve gelecek. Uuu. Geliyor, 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 geliyor. Ah, bu geçemedi. Kazanamayanları bu kenara koy, tamam mı? Evet, kenarda kalsınlar. Evet, hızlı ol, hızlı ol. Diğer Hot Wheels'a koş Göktuğ.
Bu burada dursun.
Oo, ne kadar da güzel kayıyor. Evet. Oo, benim en sevdiğim Hot Wheels araba. Ah, bu da geçemedi ama burası çok zor bir parkur.
Bu, bu da
Tamam, orada kalsın. Hadi sen hızlı ol. Diğer Hot Wheels'a koş Göktuğ. Sen diğer Hot Wheels'a koş. Sen diğerine koş, ben halledeceğim. Çok fazla Hot Wheels'ımız var. Onu eleyelim, o kayamıyor. Onu ele, onu kenara ele. Onu kenara koyabilirsin. Tamam, orada dursun o. Sen diğer Hot Wheels'ına geç. Beyaz. Göktuğ'un en sevdiği beyaz kanatlı Hot Wheels'ım diyor. Ayağını heh, çek şimdi. Çabuk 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 çabuk. Huu, geliyor. Wow, geldi. Göktuğ şimdi oradan kaydıracak. Bakalım buradan geçebilecek mi? Evet, bu da yerine gitsin. Şimdi sırada diğer Hot Wheels.
Bunu, bu. Havayı.
Bence üst kata al onları. Sırayla üst kattan kaydır. Geliyor, geliyor, geliyor. Ters takla attı Göktuğ.
Burasını alacağım.
Evet, hadi bakalım. Uuu, bakalım bu da gelebilecek mi? Yarışı tamamlayabilecek mi? Şimdiye kadar iki Hot Wheels yarışı tamamlayabildi. Diğer ikisi orada bekliyor bizi. Uuu, tamam. Hadi bakalım. Diğerinde sıra. Eğer oradan geçebilenler daha yüksek puan alıyor. Geçemeyen. Uuu.
Vay be, yoldan geliyor şimdi.
Ama baba aslında araba değil, baksana.
Evet, olabilir, o da başka bir araba. Buradan geçebilirse daha yüksek. Geçemedi, bu takla attı. Bunu eliyoruz. Kenarı koy onu da şuradaki arkadaşların yanına. Yolu tamamlayamayan eleniyor. Buradan geçebilen daha yüksek puan alıyor.
Ay bu düşmüş de.
Evet.
Bu aslında bunu da araba değil, değil mi?
Hadi hızlı kaydıralım. Hadi hızlıca.
Hadi mi?
Ah, kaymıyor. Getir getir getir. Çabuk ol, çabuk ol. Uuu, çok kısa süremiz kaldı. Yarışımızın bitmesine az bir zaman kaldı çocuklar. Bakalım tamamlayabilecek mi bu yolu? Bu da tamamlayamadı. Bunu da kenara koy. Şimdiye kadar yarışı tamamlayan üç arabamız var. dördü elendi. Evet, turuncu araba geliyor. Takıldı birazcık kaydırakta. Hadi bakalım. Hadi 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 hızlı ol Göktuğ'cum. Uuu, geliyor. Takla atsa da yarışa devam etti. Evet. Bu da geçti kaydı. Bunu da kenarı gönder gitsin şu tarafa. Evet. Mor Hot Wheels arabada sıra. Göktuğ şimdi mor Hot Wheels'ı kaydırıyor. Geriye kaldı dört arabamız. Evet, takla atarak parkurdan ayrıldı ve geliyor. Uuu, mor. Benim en sevdiğim Hot Wheels. Hmm. Geliyor geliyor geliyor. Evet, bu da kazandı. Bunu da gönderiyoruz.
Bu ne de?
Arkaya gitti. Otoparkın arkasına gitti.
Bu ne ne nasıl da?
Evet, kazananlar.
Bu ne kazanıyor bunu?
Evet, şimdi sıra onda.
Şimdi hızlı ondan. Hızlı. Au!
Boynuzlu Hot Wheels mi Göktuğ bu?
Evet.
<laughs> Hadi hızlı ol, hızlı hızlı. Göktuğ hadi hızlı. Geliyor. Güzelce bırak, güzelce. Evet, o da kazandı. Sırada diğer Hot Wheels. Koş Göktuğ, koş Göktuğ.
Hoş, hoş,
Evet. Şimdi yeşil Hot Wheels'ımızı kaydırıyoruz.
Mavi, mavi de mavi.
Mavi mi? Tamam, maviymiş.
Mavi.
Hadi hızlı ol, hızlı ol. Kar, evet, otoparktan ayrıldı. Piste.
Oh.
Geliyor, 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 geliyor. Bu yoldan geçiyoruz. Sonra kaydırağa geliyor. Uuu, takla attı bu, geçemedi. Bunu ayırıyoruz buraya.
Ah, ya, önün atını sen.
Evet. Hadi, hadi koş, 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 koş. Göktuğ, son iki arabamız kaldı. Bakalım bunlar kazanabilecek mi? Bu bence bu mavi kazanacak Göktuğ. Hayır, hayır, burayı unuttun Göktuğ, kaydırağı unuttun.
Ah.
Uuu, çok güzel.
Üç.
Bırak. Evet. Evet. Evet, bu kazandı. Bu da kazandı. Şimdi sıra son Hot Wheels'ımızda. Bu benim Hot Wheels'ım çocuklar, biliyorsunuz. Göktuğ bunun erkeğini kaybetmişiz, bulamadık. Evet, sıra benim en sevdiğim Hot Wheels'ta.
Bak.
bir, iki, üç başla bakalım. Heyecan dorukta, son arabada yarışı tamamlayabilecek mi? Evet, bu da yarışı tamamladı. Ve yarışı kazananlara bakalım. Göktuğ göster bakalım yarışı kazananları.
Bir. A, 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 A.
Sayalım dur. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz tanesi kazanmış. Bir de kazanamayanları gösterelim. Gel bakalım. Kaç tane kazanamayan var?
Bir, iki, üç, dört, altı, beş.
beş. beş tanesi kazanamamış. sekiz arabamız kazanmış. beşi kazanamamış.
Buraya kadar mı kazanır?
Evet. beş tanesi kaybetmiş. Ee, aslında yarışı tamamladılar ama sonunda
Sekizi kazanır. Ama beşisi kazanır.
sekizi kazandı. Aslında çok güzel yarıştılar ama burada en son bitişte sekiz beşten çok, evet.
Sekizi çok mu? Sekizi çok.
Burada takıldı o arabalarda, burada takıldı çocuklar.
Aa.
Çok güzel yarıştık değil mi Göktuğ?
Peki bunu yapıyordum.
Tamam, biz tekrar oynayalım ama arkadaşlarına hoşça kal de.
O yendi.
Evet.
Bunu o yapıyor.
Hadi hoşça kalın çocuklar. Biz Göktuğ'la yarışı tekrar oynayacağız.
Bunu ben mavi ondan oraya koydum.
Tamam. Hadi bay bay de arkadaşlar.
Kazan. Çünkü kazandı ya. Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
See you.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.